Herkese merhabalar arkadaşlar. Karanlık çökmeden videomuzu çekelim. Dün de zaten yarım kalmıştı. Batarya kendi kendine boşalmış. Demek ki miladını dolduruyor. Bunu ikinci kez koymuştum ben. Bataryasını değiştirmiştim. Orijinali ömrünü tamamlamıştı bir 5 yıl içinde. Nereden baksanız 3 yıl olacak sanırım. Şu anki batarya. Telefon da zaten artık güncelleme almıyor. Şöyle YouTube için kullanıyorum. Yarın öbür gün elimde kalabilir yani. Elimizde patlayabilir. Artık gittiği kadar böyle idare edeceğiz. Salam yediler biraz önce. Çekmedim tabii, ben videoya almadım. Dedim şöyle bir sakinleşsin. Daha sonradan çekeriz. Parkın oradakilere verdim. Şöyle iki büyük salam almıştım. Bir tanesinin 3'te 2'sini parktaki kedilere verdim. Biraz fazla kedi vardı bugün. Kuru mama da zaten döktüm. Toplam 11 tane kedi vardı. Biri de bizim kıtık kızdı. Diğeri de Boncuk'tu. Boncuk benimle geldi. Kıtık kız aşağıda kaldı. Orada bir şey buldu. Ağzına koydu, köşeye gitti. Çağırdım, gelmedi. Bu stokçu var ya, yine salamları topladı, ağzına tıkıştırmış. Şu köşeye gitmişti, arkaya. Sandalyenin altındaydı. Biraz daha bu yandaki ahşap divan var ya, eski tip. Tam onun altındaydı. Şuradan şuradan alıyordu, götürüyordu. <laughs> Tam bir stokçu ya. Zaten fazlasıyla yetmiştir. Yeter, tadımlıktır. Çok da iyi değil çünkü arada böyle veriyorum sana. Şu an için pişiremeyeceğiz. Ciğer yoktu. Ciğer olsa yarına zaten verirdim. Bugün kesinlikle pişirmezdim. Dün biraz yemişlerdi ya. Sadece Eva yemedi. Eva da biraz önce geldi. Sona kalan dona kalırmış. Çok az bir şey ayırmıştım Ariana için. Ona verdim. Ariana bitirdi. Hop. Bir baktım karşımda bu.
He bacım. Parsçığım. Bayağı bir yedi ya Pars. Ulan Parsçık. Su mu içiyorsun? Muhtemelen biraz tuzlu ya. O yüzden su içiyor. Çok fazla yedi. Sen suyunu içtin mi? Leoncuğum. Lan siz burada ne yapıyorsunuz? Lastik. Lastik kızım. Arkadaki de Mamuş. Ziver. Ziver de biraz kara olmuş. Bakın bu biraz temizlendi. Yavaş yavaş temizleniyor. Geçenki videonun sonunu hatırlıyorsunuz. Dün müydü? Kapkaraydı. Lan ne yapıyorsun? İçine girmeye çalışıyor çantanın. Biraz buraları elle temizledim. Bir araya çektim tüyleri. Kabasını aldım. Elektrik süpürgesi kullanmanız gerekiyor. Zaten bakın bu da miladını doldurdu. Normalde değişmesi lazım. Kirlendi. Bir de şu aralarda bakın çizgiler var ya. Aralara tüyler yapışıyor. Temizlemesi zor oluyor. Yani bunun da ileride mutlaka değişmesi gerekiyor. Artık çok eski zaten. Bakın görüyorsunuz. Kaçların bu acaba? 90'ların sanırım. 90'larda almışlardır bizimkiler. Dur lan, ses çıkarma. Hep parçalamışsınız burayı. Ziver! Şuradaki kartonu hatırlıyorsunuz. Geçen dedim ya ben kaldırdım. Köşe taraf paramparça olmuştu. Onu zamanında Arthur yapmıştı. Bunlar da devamını getirdiler. Kaldırım taşları neredeyse düşmek üzereydi. O yüzden kaldırdım attım. Bu kim? Yaban sen misin? Yaban. Yaban. Hele bak bana Yaban. İşik yaban. Gözlerine biraz merhem sürdüm. Günde bir kez sürüyorum. Bu üçüncü oldu. 3 gündür, pardon, 3 gündür sürüyorum. Bazen böyle konuşunca dilimiz sürçüyor. Bakın karşıda yine kaka var. Altta. Temizliyorum, temizliyorum. Hop gidip biri pisliyor. Toprak çok kötü durumdaydı. Geçenlerde ben boşalttım. Şuranın altına tuvaletini yapıyorlar. Bugün sildim, yıkadım. Anca video çekiyorum. Akşama kalıyoruz. Böyle gecikiyoruz. Rahat durmuyorlar ki. Sürekli pisliğini yapıyorlar. Eskiden böyle bir şey yoktu ya. Bunlar sürekli yapıyorlar. Yavrular yani sürekli yapıyor. Yetişkinler yapmıyorlar. Pişt. Boncuk. Boncuk. Oğlum işeme şuralara.
Korkma oğlum korkma, su döktüler. Bu aralar havalar bayağı bir soğuk. Eksilere kadar düşmüş. -8, -9. Biliyorsunuz yurt genelinde son zamanlarda havalar bayağı bir soğudu. Birazdan güneş batacaktır. Tam ayaz olacak, don olacak. Bunlar bilginiz olsun, bazen yazıyorsunuz. Ya halı ser, soba içeride olsun vesaire gibi şeyler söyleniliyor. Arada görüyorum. Normaldir, her türlü insan var. Kiminiz çok hassas oluyorsunuz. Bakın bura şu anda gayet sıcak. Lan! Durun ben bir şey anlatıyorum. Yaramazlar. Ne oldu oğlum? Niye kilitlendin öyle? Ziver! İçeriye girip çıkıyorlar şu delikten. Tabii keyifleri yerinde, karınlarını doyurdular ya. Nerede kalmıştık? Bakın kapılar açık. Şu anda bile gayet güzel, sıcak içerisi. Kedi dediğiniz hayvan da öyle ha diye üşümez yani, basit almayın. Evde beslediğiniz kedilerle karıştırmayın. Sonuçta bunlar sürekli dışarıda olan hayvanlar. İçeriye de gelip kullanıyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar. Taş duvar zaten burası. Kalınlığı görmüyor musunuz? Kolon gibi düşünün. Boydan boya gidiyor yani. Şu komple evin bu tarafı taş duvar. Bakın karşıda taş duvar. Aynı şekilde devam ediyor. Şu gördüğünüz de taş duvar. Bizim üstteki iki kat ileriye doğru gidiyor. Bu buradan son buluyor. Bakın şuradan itibaren yok. Arkası zemin. Buralar zaten depreme en dayanıklı olan yerlerden birisi. Tepedeyiz ya biz. Bir de karşı taraf var. Şu an buradan görünmüyor. Ha, şuradan görünüyor. Tokiler yapılıyor ya. Onlar da zaten bu yazın sonlarına doğru mu ne başlamışlardı? Oranın da zemini güzel. O yüzden oralara da yapılıyor şu an evler. Neredeyse bitmek üzere. Yarın öbür gün iç tesisat da yani tamamlanınca yavaş yavaş insanlar geçmeye başlarlar. Anahtar teslim ederler. Prenses. Ya sen ne kadar yiyorsun prenses? Demin bir ton salam yedin. Ariana ne yapıyorsun orada? Güneşleniyor musun? Yargıç da bu tarafta. Dakika başı gidip mama yiyor. Çok kilo alacak durum onu gösteriyor. Kısırlaştırıldı ya bir de.
Bunların yeri güzel. Şimdi soğuk olsa burada yatmazlar. Çoğu zaten burada gelip yatıyor. Gün bitince buradan dağılıyorlar. Safinaz var. Kızı Kınalı var. Bu da başka bir doğumdan. Yine kızı Fadik. Şu kronik vaka dediğim kedi var ya, o. Alerjik sorunları olan. Bu da zaten oğlu. Kınalı'nın kardeşi. Herkül. Kıtık kız gelmedi. Bak kıtık aşağıda kaldı. Şuraya girip yatıyor bazen. Son zamanlarda dikkatimi çekti. Safinaz giriyor. Çatı arasına giriyorlar. Bazen şu arkaya doğru gidiyorlar. Bakın burası burada bitmiyor. Zaten o toprağı kullanmışlar. Kuru toprak ya altı. Pislemişler, hep koku geliyor. Karşıda buz donmuş. Daha doğrusu su buz tutmuş, donmuş. Oo, burası çok soğuk. Boğaz ya, şuradan esiyor. O tarafa doğru kuzey oluyor. Giderek kuzeye doğru gidiyorsunuz. Soğuk. Zaten toprak da don tutuyor ya, taş gibi. Kakalarını dün biraz temizledim. Zor çıkıyor yani. Şu gördüğünüz çizmelerle bazılarına ileriye doğru ittiriyordum kakaları. Yani ayağımla kazıyordum o şekilde. Zaten don tutmuşlar. Herhangi bir dağılma olmuyor. Yapışanları o şekilde çıkardım. Çubuk kar etmiyor. Yerinden çıkmıyor çünkü donmuş. Kızım bakın dün bu ağzında sorun vardı ya. Akan. Odaya kapattım, yan odaya. Richard da oradaydı. Eddie de oradaydı. Onu çıkarmadım. Baktım yatıyor. Bir iki deneme yaptım, çıkmıyor. Dedim o da kalsın bari. Dün antibiyotik verdim. Bugün de verdim. Birkaç gün daha vereceğim. Zaten son bir parça kaldı. Yarın normalde şu an kedileri kısırlaştırılan klinikte olmadı bir antibiyotik reçete ederiz. Alırım. Çünkü devamını getirmemiz gerekiyor. Böyle biraz kullanıp kesmek hiç iyi bir şey değil. En azından bir 5 gün üst üste versek iyi olur. Onu yani çıkarsam gündüz çıkarım, mutlaka almaya çalışırım. Bakarsınız kedileri de getirip teslim edebilirler, bilemiyorum. Öyle bir şey olursa söylerim, onlar da getirirler. Ya da benim gitmem gerekiyor. 2 minibüs yapacaksınız ki oraya gidesiniz. Parçayım. Karnını doyurdun mu? Yarın tavuk vereceğim oluşuma. Ya sürekli miyav miyav miyav. Sırf bunun yüzünden gittim ben. Mecbur kaldım.
Sağ olsun bir izleyicimiz mailden ulaşmıştı. Şu anki mamadan değil de başka bir mama. Daha önceden kullandığımız mamalardan bir paket kargoya vermiş. Bir de şu 12'li konserveler var. Zamanında biz de burada çok vermiştik. Şimdi marka vermeyeyim ben buradan. Sağ olsun bir tane de 400 gramlık 12 adet konserve mama kargolamış. Yani bir paket 15'lik yavru kedi maması, kuru mama. Bir de dediğim gibi konserve mama, toplam 12 adet. Geldiği zaman zaten çekeriz. Konserve mamaları verdiğim zaman. Sağ olsun, var olsun. Arada böyle yardımcı olabileceğini söyledi hanımefendi. Sokaklarda sanırım hayvanlara besleme yapıyor. Aynı zamanda evinin önünde de yanlış hatırlamıyorsam 15'e yakın bir kedisi olduğunu söylemişti. Ya o da bizim gibi bir hayvansever. Tabii şimdi bu maddiyatla alakalıdır. Bilemiyorum. Maddi durumu olursa almak isterse alır. Yani kimse mecbur değil zaten. Kendisine de söyledim. En azından sokaktaki hayvanlar için de buraya alacağını oraya da kullanabilir. Bizim burada birinci amacımız, önceliğimiz sokaklarda besleme yapmıyorsanız en azından buradaki hayvanlara mama gönderebilirsiniz. İşte ekstra şeyler de ısmarlayabilirsiniz. Ciğer, tavuk vesaire. Şu kanepeyi görünce biraz canım sıkılıyor. Gözüme batıyor çünkü. Değiştirsek iyi olur. Şu an ikinci el bir şey spotçulardan alsanız sanırım en dandiği de 3000-5000 arasında vardır yani. Şöyle bir tekli koltuk ayarlayabilsek. Bu kanepe çişini mi yapıyor? Yarın kar yağmazsa biraz şu yan taraftan yine toprak ayarlayayım. İşte çişini yapıp kakasını yapıyorlar. Dur oğlum dur, çık çık. İşediğin gibi çık. Hadi Pars'cığım çık oradan. Pars gel buraya. Pırçık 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 pırçık. Gel. Oyalanma oğlum orada. Basma çişine. Ulan Pars. İşte bu olay biraz sıkıntı. Yapıp çıksa. Su koyuyorum, çalkalayıp döküyorum ben bunu. Diğer gün geldiğim zaman. Mamoşcuğum. Eve gideyim ben Mamoş'ta. Siz de burada güzel güzel yatın. Gün bitti. Kapanış yapacağız artık. Güneş de battı.
Mamaları ısmarlayan izleyicimizin adı Hamiyet Hanım. Bu konuda herhangi bir şey yazmamıştı. İsmimi söylemeyin gibisinden. O yüzden söyledim yani. Bilginiz olsun. Bu tür durumlarda ismimi söylemeyin demeniz yeterlidir. Bir şey ısmarladığınız zaman. Yoksa ben genelde burada söylüyorum yani kanal üzerinden. İnsanların isimlerini veriyorum yani. Bilginiz olsun. Dediğim gibi burası sıcaktır. Öyle bildiğiniz gibi soğuk bir yer değil kesinlikle. Zaten bunlar birbirlerine sokuluyorlar. Ekstradan da bir güzel vücut sıcaklığı oluyor. Yıbanım. Oğlum, yıban. Salamlara ulaşmak için nasıl miyavlıyordun ama? Kapıda yedin. İçeriye girmek istiyorsun bir şey verdi. Oğlum ne oldu? Kokluyor musun? Çok cazgır, çok. Gözüne merhem sürene kadar var ya. Anamı ağlatıyor. Kardeşi de öyle. Bütün kardeşleri öyle. Şu diğer iki kardeşi var ya. Şu. Sabah ben bunlara biraz yoğurt verdim, ev yoğurdu. Yoğurdun içine koydum antibiyotiğini o şekilde. Dünkünü manuel şırıngaya çekip verdim. Anamızı ağlattı. 3-5 deneme yaptım anca hepsini içirebildim. Ağzındaki ağrıdan dolayı. Oysa ki ben şırıngayı değdirmiyordum. Havada tutuyordum. O şekilde sıktım. Yine de çığlık atıyor. Bir de şöyle bir taktik geliştirmiş. Sırt üstü yatıyor. Arka ayaklarını kullanıyor. Rahat durmuyor yani hiç. Bunun tek gözü kör arkadaşlar. Şu anda bizim baktığımız açıya göre sağ taraf gerçekte sol gözü. Cidden tamam kızım, korkma, bir şey yapmıyorum ya. Ne kadar korkaksın. Böylesi de var ya. 40 yılda bir gelir, o da benim başıma denk geldi. Şu yan taraftaki odada doğdular. Halen inanılmaz yani, çok korkuyor. İnsandan kaçıyor. Yavaş yavaş burada videomuzu bitirelim. Değil mi yabancım? Oo, rüzgar esiyor yabancım. Yabanım. Yabancım. Abiciğim. Sen burada ne yapıyorsun? Oğlum burası esiyor, git içeriye git. Preciş kızım. Tabii güneş var ya, o yüzden biraz sıcak. Ariana da burada halen duruyor. Ariana.
Burada videomuzun sonuna geldik değerli insanlar. Kanala destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bunlar çok önemli. Hani yorumu boş verin. Yorum o kadar önemli bir şey değil. Algoritmayı çalıştıran beğenilerdir. Unutmayın bunu. Videoya başladığınız gibi zaten başında hemen reklam çıkıyor ya. O arada beğeni tuşuna basın. O şekilde izlemeye devam edin. Videoları kaçırmamak için de abone olursanız kaçırmamış olursunuz. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.